Sevgili arkadaşlar, sizi Özbekistan'ın gerçekten mucidiyle tanıştırmak istiyorum. Kendisi agronomdu ve çalışmalarını göstermek için bizi e, yani yöresine, yerine davet etti. E, laboratuvar gibi gerçekten çok büyük çalışmaları var. Kendisine teşekkür ediyoruz ve kendisini tanıtmasını rica ediyoruz. Zaten daha önce de biliyorsunuz e, kitabını paylaşmıştım. E, evet, şöyle gösterelim. Buyurunuz üstadım. Adınız, soyadınız nedir? Rusça mı konuşacaksınız, Özbekçe mi?
Botir Haydarovich.
Efendim, biraz yüksek sesle.
Botir Haydarovich.
Evet. Rusça mı konuşacaksınız, Özbekçe mi? Anlamıyoruz ama en azından Rusça.
Rusça.
Buyurunuz.
Ha.
İranlısınız. İranlısınız değil mi? Siz İran doğu, yani İranlısınız. Kökünüz İranlı.
Ha.
Özbekistan'da doğdunuz, büyüdünüz.
O'zbekistonda tug'ilganmiz.
Evet, neler yapıyorsunuz tarımla ilgili, çalışmalarla ilgili? Ben en çok benim ilgimi çeken solucanlar oldu. Bahçenizde de gördük zaten.
Hı.
Eşiniz de sağ olsun, yani bizi ağırladı burada. Buyurunuz.
E, Chuvalchangdan
Biraz yüksek sesle.
Chuvalchangdan biza dori yasaymiz.
Evet. Evet.
Har xil dori. Mana bu yerda chuvalchangdan <clears throat>
Evet.
har xil dorilar.
Siz tentür yaptınız değil mi? Tentür.
Dorilar nastoyka qilamiz chuvalchangdan.
Evet.
Yana ichiga qo'shamiz chuvalchang, goji, тмин, rozmarin,
Evet. Evet, rozmarin.
Rozmarin.
Hı hı.
Так. Mana nastoyka goji bilan chuvalchangni goji bilan e, chuvalchang.
Evet. Goji beri. Goji beri. Evet. Bunlar nelere iyi geliyor?
Bu e, o'ttizta kasalga davo.
Evet.
E, buni nastoykani ichgan odamlar charchamaydi, кишечники tuzatiladi, давление, yurak нормализоваться qilinadi, vitiligoni e, tuzatadi.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Juda ko'p kasalliklarga foyda.
Evet. Sevgili arkadaşlar, şunu şöyle izah edeyim. Kitabı ben tercümeyle çalıştım. Özbekçe bilmiyorum. Rusça da bilmiyorum. İngilizce. Kitabı deyince bir bilgileri toplamış kendisi ve topladıktan sonra yayınlamış. Fakat içinde gelecek dünyada et sorun olduğunda zaten solucanlar gıdamız olacak. Şu anda solucanlarla ilgili çalışmaları birçok Avrupa ülkesi, Amerika birçok yer yapıyor zaten. Bizim buradaki solucanımız da Amerika'dan gelme. Kırmızı solucan zaten.
Bizim en çok değer verdiğimiz, yani solucanlar bizim e, soğan, sarımsak harici Türkiye'de de öyle. Bütün gıdaları yiyor, besleniyor. Yani o kadar şifalı bir e, gerçekten e, gıda ki e, kuvvet veriyor, hastalıklardan koruyor değil mi? Ben de son zamanlarda çok hasta olmuştum biliyorsunuz siz de agronom. E, ben kendim e, o tentürden iki kez falan içmiştim. Antibiyotik kullandığım için tentürü çok fazla hani almadım. Yani kısıtlı aldım. Hatta siz vermiştiniz. E, şimdi sevgili arkadaşlar o kadar çok çalışması var ki nasıl anlatayım? Yani gerçekten e, tamamen bir e, derya. E, şimdi siz gelecekte ne yapmak istiyorsunuz? Gelecekte. İstediğiniz şeyler neler? Yani he, hem tarımdan anlıyorsunuz hem de mucitsiniz.
Kelajakda mana bu <clears throat> chuvalchangdan
Evet.
oziq ovqat e, pishirish mumkin.
Evet.
Sho'rva, pelmeni bular e, e, boshqa davlatlarda, yigirma oltita davlatda bu iste'mol qilinadi.
Evet. Evet.
E, bu как лечебно диетическая пища deb aytiladi.
Hı hı.
E, bu go'shtdan bir besh olti marta e, ham foydali, ham kuchli.
Hı hı. Bu arada sevgili arkadaşlar benim en çok ilgimi çeken bir şey var o kitapta. Bu uzatıyor değil mi? Solucan kendisi böyle ileri doğru hani kendi kendine esniyor ya. Bunu yani bunun çorbasını, yemeğini yiyen, özellikle kurutmuşlar. Az önce yoğurtla tadına baktım. Beyefendinin eşi bana ikram etti. Biraz tadı acımsı ama uzatıyor değil mi? İnsanı uzatıyor. Biraz boyunu uzatıyor değil mi?
E,
Uzatıyor yani. Öyle yazmış kendisi. Şu anda ikimiz de birbirimizi anlamıyoruz ama çekim yapıyoruz. Üstadım şu bahçedeki solucanlarınızı görebilir miyiz? Buyurunuz. Buyurunuz. Şöyle çıkalım. Sevgili arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Evet. Tabii biz bu arada cennetin içine düştük arkadaşlar. Köşkümüzü gösterelim. Çok güzel burası. Şöyle. Ee, hele e, e, kapının önündeki e, burada bir su var sevgili arkadaşlar. Bakınız çalışmalarını şimdi gösterecek bizim üstadımız. Evet. Solucanlar zaten görüldüğü gibi burada. Evet. Burada kompostla besleniyorlar. Buyurunuz. Göstereyim. Hiç boş durmuyorlar. Bizi ancak böyle insanlar anlar. Biz de bunları değerli çalışmalarını anlayabiliyoruz. Çünkü bu işlerde evet sevgili arkadaşlar yavaş, e, nazikçe, çünkü şey yapmayalım, yormayalım onları. Şöyle hafifçe bakınız sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bakınız solucanlar şurada. Birazcık daha şöyle bakınız şuralarda. Şimdi gündüz vakti solucan saklanır zaten. Çok azıcık da hani öldürmeyelim diyorum üstadım. Görüyor musunuz? Bakınız işte şurada. Bakınız şöyle alayım. İşte arkadaşlar. Bakınız görüyorsunuz. İşte bu. Görebiliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bakınız kırmızı solucan.
Yashilga ham saqlash mumkin.
Evet. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi üstadımızın bir de serası var. Şimdi bakınız besliyor.
Yashilga ham saqlash mumkin.
Karpuzla besliyor. Bunlar daha mı büyük? Bakınız görüyorsunuz.
Hammasi.
Mantar atmış içine. Karpuz kabukları atmış. Yavaş yavaş öldürmeyelim. Yavaş.
Ya, ya.
Bakınız bunlar da böyle böyle. Ee, üstadım sonradan buraya mı koyuyorsunuz bunları? Evet.
Ha.
Görüyorsunuz. Üstadım bir de şunun üzerine örtelim. Bunlar şimdi kaçmasın. Güneşi şey, ışığı sevmez bunlar. Koyalım. Şöyle göstereceğim ben size. Şöyle koyalım yerine. Bakınız arkadaşlar gerçekten derya. Tamamen sera koyu yapmış. Ee, görüyorsunuz. Buralarda da bu çalışmaları sürdürüyor. Bir de içerideki şeye bakabilir miyiz üstadım? Şöyle. Şuradaki hani var ya, oradaki laboratuvar gibi yer var ya, şuradaki çalışmaya da bir bakalım. Şöyle bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar burada her şeyi çekmeyeceğim. Şöyle gidiyorum. Çünkü burası bayağı bir çalışma var burada. Ee, öyle bir çalışmalar var ki gerçekten laboratuvar yani. Evet. Şu ışık yanıyor muydu? Yanmıyor. Yanıyor mu? Tamam. Çok güzel. İşte bu solucan değil mi?
Yo'q, spirt.
Değil mi? Ha, değil. Hani burada var mı başka bir şey?
Yo'q.
Yok. Bakınız burada sağlıklı bir şekilde sevgili arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle çalışmalarını. Tabii bu sirkede de böyle sinekler oluyor. Bazı şeyler de oluyor. Şöyle göstereyim bakınız. Tertemiz bir şekilde işte bir şeyleri tam olarak göstermek istemiyor. Yapıyorlar. Evet. E, o zaman biz e, bir de şeye çıkalım. Şu ördekleri görebilir miyiz? O kadar çok şey var ki sevgili arkadaşlar burada. Şöyle göstermek istemiyorum. Gerçekten mucize mucit yani. Bildiğimiz tam bizlik. Evet. Şu kapıyı açalım. Tabii şurada da çalışmanız vardı değil mi sizin? Ne vardı orada?
Ichma.
Ha, havuz var. Şöyle çardak yapmışlar sevgili arkadaşlar.
Ha.
Çok güzel orası. Ha, şurada da bu bahçenin anahtarı var mı?
Bu yoqda nima?
Ha?
Водопад, водопад.
Tamam. Bakalım. A- anahtarı var mı? Şuradan girelim.
Çok güzel arkadaşlar. Bakınız. Sazdan şu e, Çin kavağından yapmışlar sevgili arkadaşlar. Tam istediğim, görüyorsunuz. Böyle. Buraya beni davet etmişlerdi daha önce. Aynı şekilde bakınız ne kadar güzel. Ve buradan da tabii su akıp gidiyor. Yani sadece suyu farklı farklı şeyler için değil. Çok değişik çalışmalar yapıyor bizim üstadımız. Üstadım, burası. Siz mi yaptınız bunu? Ha, oradan mı gidelim? Tamam. Gel. Tamam. Şuradan gidiyoruz. Ha, bu arada ben çiftlikteyken şöyle bir çalışma yapmıştım. Kütük ve orada da şey, güzel oldu değil mi ama? Sana da fikir oldu mu bu? Güzel oldu. Bu benim icadım arkadaşlar. Ben de gittiğim yerlere. Burada da e, tabii çok kıymetli bir e, gojiberi dedikleri, evet, şey var, görüyorsunuz. Ama biraz cansız geliyor bana. Türkiye'de bu daha çok ağaç ağacımsı, bu burada çalımsı. Şöyle göstereyim. Şimdi üstadım sen şöyle şuradan da bir oranın anahtarı var değil mi? Tamam.